Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Don't Escape 4'ün yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Canlı canlı giriyorum. Tamam. En son şu şeyini sökmüştük diye hatırlıyorum. Bizde mi? Evet. Alta inelim. Bize şimdi buradan sonra nasıl lazım? Elektrik hala var. Arkadaşlar bakın. Ay böyle dönecek, sonra dünyamıza girecek. Anladınız mı? Küçük arkadaşlarımız için <laughs> yaptım bunu. Ay. Yani benden 2 yaş daha küçükler. Ne muhabbet yapıyorum? Tamam. Formül. Remote controller. Yani bu kadar kolay <laughs> olmasını hiçbirimiz beklemiyoruz. Belli oluyor yani şimdi. 3 tane. David yazma şu günlüğüne, tamam bitiyor artık her şey. Kart scanner. Kart. What? Ama benim kartım. Al bunu. Değişik bir kart bulmamız lazım. Parlıyor zaten. Levelleri mi var acaba bu kartların? Olabilir. Burada bazı şeyler bozuk. Buradan bir şey sökebiliriz. Aletleri kullanarak. Aldık. Duplexer.
Bu buraya takılabilen bir şey. Yo. Sıra burası kapalı. Bazı şeyleri dengelememiz gerekecek. Mesela bunu. Şunu yükselteceğiz. Şunu bir şu kadar yaparsak. Şunu şöyle yapalım. Her şeyi en maksimumuna getirmeye uğraşıyorum şu anda. Biraz yükseğine çıkaracağım. Yükselt. Read. Bu biraz zor. Burası. Tam şey yapmak istiyorsanız. Read. Tamam, yaptık. Kart gerekiyor değil mi burayı da yapmak için? Bunu nasıl çalıştıracağız acaba? Bunu buraya takmamız gerekiyor. 10 dakikanı almaz gerçek hayatta ama. Buraya garip bir benzin boşaltacağız. Bence <laughs> prize takabiliyoruz buraya. Ben yeni fark ediyorum. Bir roketin içindesin.
Hydrosik bu CTRL çip. Navigasyon çipi. CTRL ne alaka bilmem. Filtre lazım bize. Başka air tank. Yani oksijen tankları. Dur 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 dur. Biraz başım ağrıyor da. Olsun o kadar da. Tamam, aldık. Alacağımız. Glue gun. Bataryası yok. Pil lazım bize. Pil takmamız lazım bu arkadaşa. Ama nasıl sana pil verebilirim ki? Eksik bazı şeylerimiz var. Buralarda galiba çok bir işimiz kalmadı. Şu navigasyon önemli bu arada. Bunlar ne? Sunucu galiba. Burada pek bir işimiz kalmadı. Metal plakayı sökmemiz lazım. Hı? He tamam. Ben de bir şey oldu zannettim.
Kargo kutusuna bir bakayım. Ha, tornavida. Gereksiz eşyalarım var, buraya bırakabilirim. 40 kilo taşıma kapasitem var ki zaten. O güzel. Kilo bonusları geldi sürekli. Bir şey ya doğru yapamadım ya da doğru yaptığım için. Hadi bakalım. Bu arada gerçekten biraz başım ağrıyor. Buraya seni takabiliriz. What? Tamir ettim. Aha, radar çalıştı. Yanlışlıkla unutmuşumdur burayı. Gerçekten burası bu işe yarıyormuş. Don't Escape oyunları biraz şanslı aslında ama. Şimdi bir tane uçak bulacağız ha. Deli gibi klikliyorum şu anda. Tamam. Haritamıza yeni yer eklendi. Uhu, yaşasın. Metal plakayı da bantlarsak aslında güzel gidebilir, biliyor musun? <laughs> Uçağın içinden geç. Bu yanımda dursun, kullanacağım. Dur, benim küreğim var. Yes, kürek ve bir işe yaradın sonunda. Razor olayında gitmişti bizim Barry. Ne bu? Kağıdı bulduk adamın üstünde. Neyse. Instant noodle anında air tanks. 7. sandığı açabilirim sanırım. Kahve. Kıymetliymiş.
Aldın mı? Yok abi ya, dolu üstüm. Biraz üstümü boşaltmam lazım. Önemli şeyleri şimdilik şuraya koyayım. Mermiler pek önemli değil. Dursunlar ama yine de. Remote controller. 8 kilo. Hava tankı. İyi, o hava bonusları benim. Almışım tamam air tankını. Tamam. Bir şey daha eksikti. Neydi o ya? Air tanks'ı aldık. Bolts gasket. Bakmam gerekecek. Kaç dakika? 13 dakika. Çok değil abi. İçeri yine bir girelim. Voltmeter galiba. Ama yine de bir emin olmak için gideyim dedim. High lithium hydroxide filter missing. Voltmeter değil, navigation chip değil, air tanks değil. Yani anında noodle ne işime yarayacak bilmiyorum. Gasket mı alacağız? Dur lan, bu mu? Aa. Buraya gelmişken halledebiliyorsam halledeyim şunu. Kırarım, patlatırım. Toolbox. Filtre lazım.
Gaz kutusu herhalde dedi. Emin olamayacağız sanırım. Oğlum son gecedeyiz. Kolay kolay salmazlar adamı. Tamam. Buralara gitmeye zaten gerek yok. Uçağa gideceğiz. Oğlum, arabanın ne kadar fuel'ı kaldı? Yeterli. Navigation chip, instant noodle, air tanks'ları birinci kutuyu bulalım. Bir. Kargo kutusu bir. Açalım. What? İkiymiş. Ha, iki. İkiyi açalım. Bu da mı değil ya, dur. Oğlum ne o zaman? Voltmeter. Voltmeter kaçtı? 4. Bulduk sanırım. Buralar ya. Adam şekli şemali kaymış. Şuraya bir gidelim. Aa, laboratuvar 13. Anahtarı bulduk. Ama benim tuvaletim geldi o ara. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Saat kaç? Tamam. Laboratuvar 13 anahtarımız var.
Aldım değil mi laboratuvarın anahtarını, evet. Gömmeli miyim? Bence gömmeliyim. <laughs> Tamam. Here we go. Bu arada. Oh. Şurada tüp var. Backpack'te yer kalmadı. Lighter'a bence gerek kalmayacak da. Sen benim bir işime yaramadın ama sen de gereklisin şimdi. Hapa dönüştüreceğiz zaten. Dur, bir şeye bakmam lazım. Aa, arabada kaldı. En azından backpack'imde bir yer açılacak. Şimdi 3 bundan, 4 bundan, 2 bundan yapmamız gerekiyor. Şimdi nasıl olacak o zaman?
Ki bu evet. Hayır. Bir tane bundan eklememiz lazım. 3 olmuyor değil mi? Evet, 3 olmuyor. O zaman abi şu şöyle yapacağım. Yak. İki mavi geldi. İki mavi. İki mavi. İki şundan yaparız o zaman. Bir tane bundan basarız. Bakalım 2 oldu bu. Ne abi 3 oluyor bununla. Ha, 3 tane olabiliyormuş. Görmemişim, tamam. Tamam o zaman. Tamam. Haplarımızı aldık. Evet, bir tane de yerimiz açık. Küreğimizi bırakalım buraya. Kürekte zaten işimiz kalmadı. Hatta tornavidayla belki bile. On the face. En azından son bir benzin alacağım. Yani burayı da son görüşüm. Bakalım videonun kaçıncı dakikasındayız. Birazdan kapatırım ben. Aynen. Birazdan kapatırız. Okey. Devam ki. Bir yandan speedrunlamaya da çalışıyorum. Buraya gelene. Oh, sıcı. Evet, sıcı moment. Bruh moment öyle bir şeydir ki anlatmaya gerek bile yok. Tamam, konuşamadım. Devam ki ya.
Daha buna benzin karışım yapacağız. Oho. Hayır, hiçbiri olmayacak. Hayır. Aga biz bu seriyi bitiremeyecek miyiz ya? Ama filtre yok ki orada. Ama dur, ben bunları boşalmadım, evet. Daha işimiz var. Yapacak işlerim var. Buraya ben boşuna malzeme almadım. Hı. Tamam, okey. Umarım her şeyi yanlış anladım. Bu seriyi devam edemezsem bir şey demeyin, burada çok kafam karışıyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar, bence burada videoyu bitirelim. Bu seri yani benim gibi bir insan oynadıkça bitmeyecek gibi duruyor. O zaman hadi görüşürüz, bay bay.